Herkese merhaba. 7yirmi4 YouTube kanalımızın Yedek Kulübesi programına hoş geldiniz. Kenan abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Sana sormayı unuttum ilk programda da. Şimdi programımızın adı Yedek Kulübesi. Sen yedek kulübesinde oturmayı seviyor muydun abi?
Yedek kulübesinde hiçbir futbolcu oturmayı sevmez ama zaman zaman bizim de oturmuşluğumuz oldu yedek kulübesinde. Futbolun içinde olan bir şey. Yani yedek kulübesinde hiçbir sporcu sevmez diye düşünüyorum.
Ya konuklarımıza da bunu soracağız. O yüzden yedek kulübesi sorduk. Bu soruyu soralım diye.
Doğru diyorsun bence ama amatör oyuncuya bile sorsak şu an kulübede oturdun memnun değildir yani. Ama futbolun içinde veya sporun içinde olan bir durum. Her futbolcu yaşıyordur onu yani.
Aynen abi. Şimdi maçlara geçmeden önce lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi izlemeye devam edin.
Evet. Peki.
İnşallah daha iyi olacağız.
İnşallah inşallah.
Evet abi, haftanın maçı Galatasaray Fenerbahçe derbisi nasıl geçti?
Son zamanlarda hep aynı şekilde geçiyor galiba. Galatasaray Fenerbahçe maçları hep anlaşmışlar sanki beraber bitirmeye uğraşıyor. Elinden geleni yapıyorlar. Yani ben bir hafta önce konuştuğumuz gibi Başakşehir Galatasaray derbisi orada mesela hep olumlu konuştuk. Güzel geçtiğini söyledik. Ben Galatasaray Fenerbahçe derbisi bana göre biraz şey geçti ya. Gol pozisyonu kısır, pozisyon eksik çok yoktu. Yani sanki herkes maçın 0-0 bitmesini istiyordu. Hakem dahil yani. Öyle bir görüntü vardı.
Şimdi Galatasaray beklenen performansı gösteremedi. Şundan dolayı Fenerbahçe daha çok takım savunmasını yaptı. Ki iyi de yaptı onu. Kaç haftadır böyle izlediğim Fenerbahçe şu an takım savunmasına ağırlık vermiş. 2 senedir bu kötü goller yediklerinden dolayı takım savunmasına ağırlık vermişler ve bu maçta da iyilerdi.
Evet. Ya zaten konuşmuştuk herhalde. Bizim gibi bütün kamuoyu Galatasaray favori gördü zaten maç için.
Aynen.
Son önceki maçlara bakarsan Galatasaray gol buldu, goller buldu. Fenerbahçe gol atmakta zorlandığı bir şey, görüntü veriyordu zaten. Ama bu hafta yani kim bence karlı çıktı dersen Fenerbahçe.
Evet.
Çünkü sonuç olarak hepimiz biz dahil de Galatasaray yener gibi gözüküyordu. Az pozisyon verdi. Kendi de az pozisyon buldu. Yani puan aldı sonuçta deplasmanda. Yani bence Fenerbahçe biraz daha yaramış gibi gözüküyor.
Aynen abi.
Şimdi burada ben birkaç konu seçtim. Öncelik Fenerbahçe'nin takım savunmasını nasıl buldun? Ya oturuyor değil mi ya?
İyiydi. Evet iyiydi. Yani orta sahada hep zaten bekleyen üçlü gibi oynadılar zaten. Gustavo, Sosa, Ozan. Defansta yeni oyuncu aldılar Wolfsburg'dan, o oynadı.
Tisserand, Lemos.
Tisserand oynadı. Yanında o Lemos oynadı. Yani biraz daha oturaklı gözüktüler takım olarak. Takım olarak daha iyi savunma yaptılar. Ama halen öne doğru biraz kısır gözüküyor yani takım.
Evet, orada 2 haftadır söylüyorum. Özellikle Fenerbahçe için kanat oyuncusu şart. Hızlı bir kanat oyuncusu şart. Orada topu taşıyabilecek.
Evet işte şimdi zaten hani şimdi hep şey konuşuluyor. Öne çıkan kanat oyuncusu her takım istiyor. Her hoca ister. Hani nasıl bu? Hani o alanı 50-60 metreyi kullansın gibi ama şu an onu Caner'le Gökhan'dan 90 dakika beklemek şey yani olmaz yani. Yaş itibariyle de olmuyor zaten. Zaten Gökhan biraz daha belki öyle çıkışları var da Caner'in o tip çıkışları olmayan bir oyuncu zaten. Bunu herkes biliyor artık. Ama o öne doğru diyorsun. Kanatlara Thiam'ı aldılar. Öbür tarafta Valencia var.
Valencia,
Deniz Türüç'ü son aldılar. Yani o elinde oyuncular var ama beklemek lazım herhalde ya bir 2-3 hafta daha.
yani Sinan Gümüş.
Belki takım biraz daha oturunca belki o kanatları da iyi kullanmaya başlarlar yani diyor.
Ya şimdi 4-2-3-1 oynayacaksan Garry Rodrigues kullanılması lazım.
Rodrigo <laughs> evet ama gerçi o 4-2-3 oynarlarsa yani şimdi tabii hocanın şey takdiri de o zaman ama şimdi Samatta'yı aldılar yeni göbeğe.
Samatta çok iyi bir forvet.
O zaman Thiam, öbür tarafta Valencia, Deniz Türüç o tip oyuncular var ellerinde. Kullanabilirler belki. Bakacağız ileriki haftalarda Erol Hoca da herhalde bir düşünüyordur bir taktiğini, sistemini. Göreceğiz onları.
Yani şimdi maça baktığımız zaman pozisyon olarak daha çok Galatasaray'ın pozisyonu net olarak vardı. İki tane Arda'nın vardı. Linnes'in vardı. Ama beklenen oyunu oynayamadı. Şunu da şu sebepten dolayı oynayamadı. Biz 2 haftadır Taylan'ı konuşuyoruz.
Evet.
Ama Taylan burada orta sahadan nasıl çıkılacağını bilmediği için, yani pas trafiğini.
Evet.
O yüzden Galatasaray hızlı çıkamadı. Şimdi Fatih Terim maçtan sonra dedi ki Seri gibi bir oyuncum olsaydı dedi daha hızlı çıkabilirdim.
Doğru. Doğru. Hoca daha iyi biliyor tabii kendi takımı. Oyuncuların daha biliyor neyi iyi yapabildiklerini, neyi kötü yaptıklarını. Ama o yandan zaten her hoca yani şey ister orta sahada akıllı bir oyuncuyu pası doğru yere atma çok önemli. Şimdi sen adamı yakalamışsın 3'e 2 diyelim. Yanlış yere pas attın zaten pozisyonu öldürüyorsun zaten. Ama akıllı dikine oynarsan adamla karşı karşıya kaleci bırakabiliyorsun.
Evet.
O pası araya salabiliyorsan her hoca o tip oyuncu ister ama Tayland'la ilgili hep diyoruz ya oynuyor oynuyor onu da öğrenecek. Yani onu da yapacak. Ama ben sana katılıyorum. Bana göre de Galatasaray'ın daha net pozisyonları var. Hele hele ilk yarı 1-2 pozisyon vardı. Bir gol olan offside verildi sonra.
Evet.
Çok yani Eski sistemde var olmasa belki gol verilirdi.
Evet.
Yani orada harbiden artık santimetre milimetreler oynuyordu. Yani ondan ikinci yarıda hemen hemen Fener'in hiç pozisyonu yok galiba.
Ya girişimler oldu ama kaleye atılan şey.
Ama hani böyle çok böyle hani şey yok yani böyle kaleci çok zor durumda bırakacak bir pozisyon olmadı. Galatasaray'ın Arda'nın vurduğu top herhalde defansa çarptı. Bir kaleci biraz daha orada bir sıkıntı gibi gözüktü kaleci ama iyi tuttu kaleci onu.
Evet.
Ama ikinci yarı doğru diyorsun. Çok şeydi yani pozisyon olmayan bir maçtı yani.
Aynen. Şimdi burada bence Fatih Terim maçta geç değişiklikler yaptı. 70 dakikaya kadar bekledi.
Fatih Hoca'nın artık klasik oldu herhalde. 70'lik Arda'yla başlıyor. <laughs> Ondan sonra sırayla değiştiriyor. Ama ben maçı da seyrederken hatta Fatih Terim değişikliği yaparken zaten ondan sonra Galatasaray tamamen durdu.
Evet.
Falcao'la
Diagne değişti.
değiştirdi. Feghouli'yi çıkardı.
Babel'i aldı.
Babel'i aldı.
Arda'yı çıkardı.
Arda'yı çıkardı. Onun zaten klasik oldu artık.
Etebo'yu aldı. Yani.
Yani ama yani şahsen bana sorsan ben eğer galibiyet oynuyorsan o önde Falcao, Feghouli de çıkarmazdım. Ha kötü gündeydi. Feghouli çok iyi oynadı. Oynamam. Feghouli gibi oyuncu Babel'den daha hem arka öne çalışan bir oyuncu. Bir de beklenmedik anlar yapan bir işler bir futbolcu.
Evet.
Yani Fatih Hoca da tabii yorgundu, biz yorulmuştur diye değiştirmiştir. Diagne'de Falcao bir tercihidir yani bu da. Ama ondan sonra bence Galatasaray tamamen durdu gibi gözüktü yani.
Çift forvete dönüşebilir miydi abi?
Ya şimdi bu tip maçlarda zor Burak ya. Sen şimdi rakibin Fenerbahçe'yle oynuyorsun. Yani bir kötü giden bir Fenerbahçe gözüküyor. Oraya yenilmek istemiyorsun. Yani insan hocayı da anlıyorum. Normalde hoca hani birebir pozisyon değişikliği yaptı. Ha, dediğini yapabilirdi. Orta sahadan çıkarıp Diagne'yi de öne koyabilirdi. Ama bu tabii risk almak. Çünkü orta sahada bu sefer boşluklar verecektin. Herhalde iki hoca da istemedi onu. İkisi de galiba beraberliğe razıydı. Sonuna doğru maçı.
Aynen yani kazanamıyorsak kaybetmeyelim mantığı vardı iki takımda da.
Kaybet. Aynen.
Şimdi bu iki takımda eksikleri gördük hocam. Ben az önce de söyledim. Fenerbahçe'nin kanat eksiği var. Galatasaray'ın da orta saha eksiği var ki oradan arkadan topu hemen çıkarabilme adına Fatih Terim sistemi budur.
Aynen. Çabuk oynamak lazım.
Bu geçen sene Kadıköy'de öyle oldu. Defansın ortasına seri geldi.
Aynen.
Top aldı. Çabuk doğru yere pas attı. Böyle bir oyuncusu olmadığı için yapamadı.
Doğru diyorsun. Mesela şu an herhalde ligde 21 takımımız var. Her hocaya sorsak her hoca transfer ister. Zaten son haftaya girdik. Ayın 5'inde bitiyor zaten transfer. Orada göreceğiz artık. Dediğin doğru. Büyük ihtimal kulüpler de biliyor eksiğini. Ama bu dönemde kulüplerin maddi durumu da iyi olmadığı için zor yani. Şu saatten sonra hele hele istediğin topçuyu almak daha zor. Ha ne olacak şu an? Artık belli kulüplerde kendine şans görmeyen veya sıkıntı yaşayan oyuncular piyasada kalacak. Onlardan da tercih ederler mi bilmiyorum. Ama daha son günler transfer hep hareketli geçiyor. Göreceğiz yani. Bir ihtimal olur daha transferler diye düşünüyorum.
Son 4-5 gün zaten.
Aynen orada artık bir her şey yaparlar.
Fenerbahçe forvete takviye yapıyor. Papis Cisse'yi çağırmışlar.
Kanat oyuncusu da alacaklarmış.
Ya ben şimdi bu ölçü değil tabii. Şimdi ben maçı seyrettiğimde 3 oyuncu da önde birbirine benziyor sanki. Oyun stilleri de birbirine benziyor. Yani böyle şey bir oyuncu yok hani. Yani mesela Samatta hani diyemiyorsun göbekte santrafor bekliyor, topu atalım, top tutsun. Öyle bir şey vermedi görüntü. Thiam olsun, Valencia olsun hep böyle şey sanki aynı tip oyuncular gibi gözüküyor.
Valencia.
Herhalde Cisse ben hoca olsam tercih ederim. Ligi biliyor. Geçen sene goller atmış bir adam. Tecrübeli adam. Yani bir de eğer görüşür tabii. Şimdi herhalde şimdi Cisse'de geldi mi ikili forvet oynarlar mı oynamazlar mı? Yani biri kalacak biri dışarıda kalacak. Göreceğiz ileriki günlerde ne olacak, bakacağız.
Galatasaray'ın da orta sahaya seri
Düşünüyorlar.
Nakamba ismi geçiyor Aston Villa'dan ön libero olarak. Ve yine bir Onyekuru aşkı alevlendi.
Doğru. Onyekuru Galatasaray'da iyi işler yaptı. Doğruya doğru söylemek lazım. Tabii şimdi zaten bizim takımlarda hep geriye dönüş var. Ona bakarsan Beşiktaş'ta Baba bizim neydi? Unuttum biraz.
Abubakar.
Beşiktaş'ta geriye dönüş Abubakar'ı aldı. Yani şimdi biz Galatasaray Onyekuru'yu düşünüyor. Daha Fenerbahçe Giuliano'yu herhalde düşünüyor.
Evet.
Yani tabii oyuncular gelirse hem takımları tanıyor hem birbirini tanıyor. Faydalı olur diye düşünüyorum. Göreceğiz son 3-4 gün. Transferde hareketli geçecek herhalde. 5 gün galiba, son 5 gün.
Son 5 gün inanılmaz şeyler olacak.
Bakacağız ne olacak.
Şu şekilde olacak. Fenerbahçe Visca'ya talip. Bayağı bir baskı yapıyor.
Zaten geçen hafta da konuştuk. Visca zaten çok isteksiz gözüküyor, motivasyonu düşük gözüküyor. Herhalde o da kendi kendine düşünüyor. Yaşım geldi artık. Bir büyük takımda oynamak var herhalde hedefinde, hayalinde. Yani Fenerbahçe Visca'yı benim beğendiğim bir oyuncu. Alırsa hep diyoruz ya, sen şimdi kanatlarda eksiği olduğu için orayı çok iyi kapatır.
Kapatır.
Çünkü Visca istediği zaman hem gol atabilen hem gol hazırlayan, hani her hızlı adam, futbolu bilen bir adam çok faydalı olur diye düşünüyorum Fenerbahçe'ye.
Şimdi Başakşehir Galatasaray'a Cagney'i sormuş. Galatasaray'ın cevabı şu olmuş. Al Cagney ile Babel'i. Ver bana İrfan Can'la Visca'yı.
İyi yani sonuçta <laughs> takas iki takım da işini görüyorsa
Ama burada şimdi bilmiyorum yani Babel'i çok ister mi bilmiyorum ama Cagney'e ihtiyacı var. Ama onlara karşılık Visca ile İrfan Can
Cagney'e ihtiyacı var. Ya olur, olmaz diye bir şey yok. Nasıl olur? Hani ikisini verir, üstüne biraz da para takviye ederse, eğer kulüplerin de işini görüyorsa olur. Niye olmasın? Yani olmayacak diye bir şey yok. Sonuçta hani eksikleri var iki takımda o pozisyonlarda. Şimdi Başakşehir iyi bir santrafor almaya kalksa biliyorsun bu dönem futbol döneminde iyi bir santrafor 10 milyonla başlıyor.
Şimdi verecek para güçleri varsa alabilir ama yoksa takasla böyle işini. Arada işte iki sen ver, bir ben veya sana vereyim. Bir çözüm bulurlarsa bence her tarafa faydalı olur diye düşünüyorum.
Ya takas konuları çok gelecek. Maçın hakemini nasıl buldun?
Maçın hakemi iyiydi aslında. Yani çok kötü yönetmedi. Biraz çok sarı kartlar verdi. Bana göre bakarsan bazen de hele hele ikinci yarı çok gereksiz sarı kartlar da verdi. 7 tane miydi?
7 tane. Aynen.
8 oldu herhalde sonra. Yani hakem için de çok zor bir durum. Çünkü sen sarı kartları öyle verdik yani bazı bir iki sarı çok basitti bana göre. Ondan sonra ama bir normal bir faulde zorda kalabilir. Hakem de zorda kalabilir. Çünkü sen o zaman artık sarı kırmızı vermen lazım. Normal bir faule. Yani hakem ilk yarıda belki konuşacağız, bir el pozisyonu vardı orada.
Evet, onu yazmıştım. Tisserand'ın el pozisyonu var.
El pozisyonu vardı. Biz orada ben seyrederken oturduğumuz arkadaş grubu bir 15 kişi vardı. Herhalde 15 kişinin 10'u kırmızı kart diye düşündük. Hani çünkü normal hani son adam topu kesiyorsun. Hakem vermedi. Sarı kart <laughs> verdi.
O zaman şöyle sorayım hocam. Biraz da taklit şeyi olduğu için ben de.
He. Tamam.
Bana dediler ki biraz da taklit yap.
Tamam.
Biz ilk maçları izlediğimizde Sine 5 vardı. Ondan sonra bir maraton programı vardı.
Evet. Aynen.
Şansal Büyükay'la Erman Toroğlu'nu izliyorduk.
Gösteriyorlardı, çiziyorlardı.
O da şöyle, aynen şöyle yapıyor.
<laughs>
Sevgili hocam, bu pozisyonda kartın rengi ne?
Ha. Kartın rengi normal şartlarda kırmızıydı.
Şimdi ben de kırmızı diyorum. O zaman şöyle şu bir yazı getirdim.
Ama evet.
Burada diyor ki bir oyuncu rakip takımın gol atmasını veya bariz gol atma şansını kasten el ile oynayarak engellemesi durumunda ihlal nerede yapılmış olursa olsun oyuncu oyundan ihraç edilir.
Kırmızı kart yani.
Diyor ki ihlal ve kale arasındaki uzaklık, oyunun yönü, topun kontrolü ve sağlama ve o yani Tisserand'ın kazanma ihtimali var mı?
Evet.
Savunma oyuncunun konumu ve oradaki oyuncuların sayısı.
Tamam.
Yani kırmızı kart.
Normalde kırmızı kart. Çünkü herhalde oyun alanı herhalde ceza alanı biraz öndeydi galiba yanlış hatırlamıyorsam.
Tam çizginin biraz önü.
Çizginin biraz önünde. Yani orada artık bir başka oyuncu müdahale etme durumu da yoktu herhalde zaten. Yani normalde kırmızı da verse ha çok konuşulurdu. Dakika çok erkendi. Ondan sonra maç 0-0 biter miydi bilemiyoruz ne olacağını. Yani değişik bir maç olabilirdi. Ama hakem tercihini sarı karttan yana kullandı. O da bir bildiği vardır kendine göre sarı kart verdi. Bana göre de sorarsan normalde yani kırmızı verebilirdi yani.
Yani orada Falcao kontrol edip kaleciyle karşı karşıya kalabilirdi.
Karşı karşıya kalacak. Ha, gol olmaz önemli değil ama pozisyonu kesiyorsun. Her türlü %100 bir gol pozisyonu engelliyorsun yani.
Aynen.